Vallahi yani büyük ihtimalle 55 vardır. Ya bir iki haftadır bayağı sıcaklık var. Her yaz böyle bazen oluyor da ama bu hafta sıcaklık çok var.
Değil mi?
Evet, aynen, insan artık dayanamıyor. Dışarı çıkmamalarını tavsiye ediyorum. Esnafların çoğuları öğlen saatlerinde evlerinde dinleniyor. Akşama doğru gelip dükkanlarını açıp alışverişini yapıyor. Yani gün ortası dışarı çıkamıyorlar artık. Alışveriş de millet çıkmadığı için alışveriş de olmuyor gün ortasında.
Gördüğünüz gibi hava durumu 46 gösteriyor. Dışarıda kimse yok. Ya dükkanımızın içerisinde klimanın yanında oturup serinliyoruz ya da evlerimizde dinleniyoruz, dışarı çıkamıyoruz.
Peki bu
Kimse dışarı çıkamıyor zaten. Bir akşama doğru millet dışarı çıkıyor. Klimalarda çalışan yerlerde dinlenebiliyorsunuz. Yoksa herhangi bir dışarıda kesinlikle gezemiyorsunuz bu sıcakta.
Doğrudur, bazen 50 dereceyi geçiyor. Mecburen çalışmak zorundayız. Geçim sıkıntısı var. Bazen yani 55 dereceyi geçiyor, mecburen şapkayla veya küçük şemsiyeyle gölge yaparak dayanabiliyoruz.